Yavaş yavaş eve gideyim ya. Yoruldum vallahi. Sonunda gelebildim evime ya. Çok yoruldum. Elimi değişeyim de yemek yapayım. Tamam, bir sihirli elimi değişeyim. Neden olmuyor? Ah, tamam, değiştim. Çok rahat oldum ya. Kasım bir bakayım. Uh, paralar yerinde kapatayım. Ellerimi yıkayayım. Bu koronavirüs de bitip gitmedi ha. Şehrimizden de bir rahat olsaydık. Bir bakayım kızım gelmiş mi? Gelmemiş ya. Tamam ya, birazdan gelir. Ben bir şunu arayayım bakayım neredeymiş. Oturayım şurada. Dur burada oturayım. Rahat değilim. Hemen arayayım. Dır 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 dır. Efendim anneciğim. Ya tamam geleceğim. Kankalardayım ya, geleceğim tamam. Ya tamam geliyorum. Kapat anne, kapat. Kalkayım gideyim yavaş yavaş. Aleyna. Kanka ben çıkıyorum, annem çağırdı. Aleyna. Neyse ben çıkayım ya. Hah. Geldim şükür. İnşallah annem kızmaz bana. Ya anne neredesin? Ya nerede bu kadın ya? Uf, nerede ya? Ay dur, bende anahtar vardı. Açayım. Hah, açıldı. Hah, girdim. Anne. Anne neredesin? Anneciğim. Burada da değil ya. Dur bir odasına bakayım. Nerede bu ya? Anne burada mısın? Dur odasına bakayım en iyisi. Aa uyumuş, peki bana kim yemek verecek? Tamam ya, sorun değil. Ben hemen hamburgerciye zakaz vereyim. Getirir. Zaten acıktım. Uf, şurada oturayım. Ah. Alo. Bir tane hamburger. Ee, yanında da kola olsun. Evet evet on birinci adres. Sağ olun. Heh, şimdi gelir ya. Ben bir tuvaletimi yapayım.
Önce ellerimi yıkayayım. Annem beni öldürecek. Kargocu. Heh, burasıymış. Hemen ineyim. Aa, kimse yok mu evde ya? Aa, kapı çaldı. Hemen gidip bakayım. Buyurun, hamburger kargonuz geldi. Ya çok sağ olun. Kaç liraydı borcum? Ha, tamam, getiriyorum hemen. Buyurun. Siz sağ olun. Oh, kargom da geldi. Hemen gidip odamda yemeliyim. Geldim. Uf. Açtım ve koydum. Hemen yemeye başladım. Çok acıktım ya. Ay. Patladım vallahi ya. Bu da neymiş? Ne kadar yedim. Hemen gidip ellerimi yıkamalıyım. Sonra da elimi değiştireyim artık. Uyumam lazım. Çok yoruldum. Ah. Saate bak. on ikiye yirmi beş geçiyor. Hemen elimi değişmem lazım. İn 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 in. Hemen değiş. Ya okul formumu falan hiçbirini bulmadım. Hemen çıkmalıyım. Ay çıktım. Hemen gitmeliyim ya. Aa, bu kimin motoru ya? Kimin motoru? Kilitliyim. Neyse, annem bana almıştı. Hemen sürüp gideyim okula. Aleyna sağ ol. Ay duymadı kız beni. Ay polis neden gelmiş acaba? Neyse. Dur şuraya saklayayım onu. Çantamı falan aldım ha, tamam. Ne? Bu ne ya? Kim at getirmiş okula? Bunlar da kim? Hemen müdüre şikayet edeceğim sizi. Göreceksiniz hepiniz. Tık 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 tık. Aa, müdür yok. Nerede şu müdür ya? Tamam, zaten bizde matematik dersi yok bugün. Hemen oturayım da hocayı bekleyeyim. Üf, telefonumla oynayayım bari.
Ay bak, öğretmen yerinde de oturmak ne yakışıyor bana. Hemen gidip bakayım. Gelmiş mi müdür? Ay dur. Hey, bismillah dur, bismillah dur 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 dur. Ne yapacağım? Hemen kaçmalıyım. İmdat kaç. Koş, silahlı adam var. Hop hop, ne oluyor? Kim değdirmiş ya bunu buraya? Çekil be. Gitmem, kaçmam lazım ama bu meseleyi anneme anlatacağım. Polise gitmeliyim de. Dur ya, gideyim ben en iyisi polise. Kimse benim okulumu zapt edemez. Müdür de yok. Yani en garip olan müdür yok. Müdür hep yerindedir yani işte bu. Burada da at var. Neyse. Atlar mı bastı acaba şehrimizi? Aa. Polis nerede ya? Üf. O kim ya? Kız çocuğu mu? Dur hemen gidip bakayım. Ay indim. Buraya kızım ne istemiştin? Senin yaşın çatıyor mu buraya girmeye bakayım? Önce beni sorgulamadan önce size bir şey söyleyeceğim. Bizim okulu atlar bastı. <clears throat> Yani şey, bizim okulu silahlı adamlar bastı. Hemen gitmeliyiz. Ne? Kim bastı? Tamam hadi gidelim bakalım kim basmış sizin okulu. Eğer bizi oyun diyorsan bak çok kötü olur. Velini ararım. Yok canım, ne aldatması? Gelin bakın. Ya yavaş. Gelin bakın isterseniz. Bak gelin bakın. Hoş dur. Ne? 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 Nerede bunlar? E, müdür yok odasında. Gelin bakın gelin. Bak, yok işte, al bakın. Ya atlar vardı, insanlar vardı silahlı. Ya ama üf, ya bir dakika bekleyin. Kızım kimse yok işte okulda. Bak yok. Kimse yok. Sen bizi mi oyna diyorsun? Hemen seni karakola götüreceğim. Gel bakayım. Gel benimle. Az konuş. Buradan değil çıkacağım. Gel benimle şimdi sen. Ben senin bir velini arayayım da görsen akşam akşam. Ya hayır. Ne olur bir dakika durun. Ne gidiyor musunuz? Nereye gidiyorsunuz ya? Ne gelmezsem karakola velime mi şikayet edeceksin? Yani zaten edeceksiniz. Aa gitti. Önce bir eve uğrayayım. Sonra karakola.
Ya anneciğim neredesin? Eve geldim. Dur bir odasına bakayım o zaman. Efendim kızım buradayım, gel, ne istiyorsun? Ya bak anneciğim bağırmayacaksın tamam mı? Bak bağırmayacaksın. Ta- tamam tamam söylüyorum söylüyorum anne anladı. Anne bak ben şimdi okula girdim. Okula girdim. Ya böyle gittim işte, formamı bulmadım. Okula girdim. Okulda iki tane at vardı. Hem de sınıfımda iki tane silahlı adam vardı. İki tane de çocuklar. Ben gittim polise. Polise biraz derdimi anlattım. Sonra geldim okula polisle. Yoktu okuldalar. Yoktu yoktu. Müdür de yoktu ki müdüre şikayet edeyim. Ondan sonra da beni e, karakola çağırdı. Ya ben de eve geleyim sonra gideyim dedim. Anne kızma ne olur. Ne? Sen ne yaptın kızım? Salak mısın ya? Ne yapıyorsun sen? Gelsene eve. Uf, bekle elimi giyinip geliyorum. Bekle salak. Bu yaptığın hiç iyi değil kızım. Bekle elimi giyip geliyorum. Uf, ya. Giydim kızım elimi giydim. Uf, düş önüme, zaten sinirliyim. Uf, ben ne yapacağım bu kızı? Bu motor kimin ya? Kızım sana bu motor kimin dedim. Ne? Kapının ağzında buldun aldın gittin öyle mi? Allah'ım sen koru beni ya Rabbi. Sen koru bu kızın elinden beni. Bu yağmurda motorla gidemeyiz. Ne motora biniyor ne motoru? Elim başa motoruna mı bineceğim? Gidiyorum ben komşudan. Hemen araba alıp geliyorum. Bekle beni burada. Tövbe ya Rabbi. Uf, kızım uf. Ya neden içeri girdi bu ki? Gel. Şükür gelebildin. Seninle daha evde konuşacağız. Bekle bekle sen beni bekle. Zaten elinden çok hırslıyım. Sus. Kapat çeneni. Zaten sinirliyim. Ne diyeceğim ben polise? Hı? Ne diyeceğim ne ne? Ha öyle mi? Polis söyleyecekti, sen söylemek istedin. Başka şey istiyor mu senin canın? Ay bu adamın ne olmuş ya? Neyse. İn. İn baş belası. İn.
Uf. Nerede bu ya? Hah, içeride. Bak sana söylüyorum, kapatacaksın ağzını, konuşmayacaksın, anlaşıldı mı? Ah merhaba hanımefendi, bu çocuğun velisiniz demek değil mi? Bu çocuğunuzu yiye çıkın. Motorlu giriyor. Giriyor polishaneye, yaşı çatmaya çatmaya. Bu defalık bırakıyorum. Tutabilirdim. Ay ne oluyor be? O kimdi? Uf, korktum. Neyse ben şimdi onun cevabına bakarım. Size söylüyorum, alın kızınızı gidin. Bir daha da böyle yerlere bırakmayın. Sağ olun. Gidici, gidiyoruz. Seninle daha evde hesaplaşacağım. Azar yedik. Azar azar adamdan azar, azar yedik. Bir dayak yemediğimiz kaldı. Onu da sen bir gün dayak yedirirsin bana. Sus, sana odaya kapanma cezası veriyorum. Giriyorsun odana, çıkmıyorsun bir defa. Anladın mı? Sus, bana cevap verme. Salak. İn arabana. İkinci partta kızımı odaya kapatmamı istiyorsanız like atın. Like, like, like. Bye bye.